Arkadaşlar merhaba. Şu an gördüğünüz elimdeki yemek İskender kebap. Pazartesi günü sağlam bir diyete başlıyorum. Bu diyet öncesinde artık son sevdiğim, bayıldığım, deli gibi yemek istediğim yemekleri de bir final olarak yapacağım. Ondan sonra bir ay sonunda aralarda işte cheat meal olarak bunları tekrar tüketmeye devam edeceğim. Ama bir aylık süreçte bunları maalesef yiyemeyeceğim. Şu an Emre kardeşimin mekanından aldım bunu. Berlin Döner. Ali Usta'ma da çok teşekkür ediyorum. Çok güzel yapmış. İki tane 1,5 söyledim. Bir tane de yedekte tek söyledim. Ne olur ne olmaz diye. Belki yetmez diye. Onda Timuçin sağ olsun geldi gene başımın belası. Şu an kameranın arkasında. O kameraya çıkmayı çok sevmez. Arkada götürüyor. Sözde antrenman yapmaya geldi ha. <laughs> Valla on numara olmuş. Yani bayılıyorum yani. Her gün yiyebilirim. Her gün. Yemin ediyorum. Timuçin sen bir tane doyar mısın?
Evet.
Mükemmel.